Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Mert. Bugün arkadaşlar sizlere beraber gördüğünüz gibi Brawl Stars'ın yeni bir bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Benim teşekkür ederim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere 2,5-3 aydır video atmıyorum. Ya 2-3 kişi abonelikten çıkıyor arkadaşlar. Sıkıntı yok ama arkadaşlar siz beni takip etmeye devam edin. Yani 2 ay 3 aydır video yapmayamış olabilirim ama yani kanalı bıraktım değil mi? Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oynuyoruz oyunumuzu. Buradan hemen dükkana girdik. Burada 10 altın varmış. Hemen alalım arkadaşlar 10 altınımızı. Sonra ne yapalım? Çıkalım. <laughs> Şimdi Edgar'ımızı alıyoruz. Savaş topu açıyoruz. Maçımıza giriyoruz arkadaşlar. Bu arada bu videoya bir 5-10 like atarsanız, abonemi de 20-25 yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. 2022'ye hoş geldik. <laughs> En son 2021'de video yapmışım, o yüzden diyorum. Arkadaşlar oyunum donuyor. Spike. Arkadaşlar şu an şarjda oyun oynuyorum. Oynayamayabilirim. Onu söyleyeyim. Neyse sağlık olsun. Gel bakalım karşı. Albay Ruffs koş. Hadi Albay Ruffs, hadi atarsın kardeşim. Bence atarız kanka ya. Oyun donuyor oğlum. Oyun donuyor arkadaşlar. Neyse sağlık olsun. Bayağıdır bir Brawl Stars çekmiyordum. Gerçekten özlemişim ya. Cidden arkadaşlar. Max alın. Max alın. Max alın. Kardeşim bize gol atmak zor biliyor musun? Derken gol yedik. Bir şey diyeceğim, ben o Tara'yı öldürdüm, onu söyleyeyim de. Nasıl gol attı bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, pes etmek var mı? Pes etmek var mı? Bize pes etmek var mı? Yok. <laughs> Abi Tara alacağım arkadaşlar. Bir yıldır Tara oynamıyorum cidden bak. Adam adam be. Helal olsun. Videoda bir maçımı kazanayım, o bana yeter arkadaşlar. Çünkü videolarda çok şanssız oluyorum, beni bilirsiniz. Arkadaşlar bu Brawl Stars'tan sonra hangi videolar gelsin yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi istiyorum. Lan ne vuruyorsunuz lan?
El Primo! Albay ve kaybettik. Ben bir videoda kazansam bana helal olsun arkadaşlar zaten. Şans yok ki. Bu arada 99 tane elmasım var. Arkadaşlar siz videolar bilmezsiniz. Çekmedim. Leon çıktı. Bas çıktı ve Squeak çıktı yani. Daha ne olsun ya. Bir Leon oynayak. Leon gel. Leon'un çift hesaplaşma da yok ya. Tek oynayalım tek. Aynen. Tek hesaplaşmada bir oynayayım arkadaşlar. Yani win alırız yani. Win almak kolay. Bakalım. Bu arada bayağıdır video çekmediğim için hızlı konuşamıyorum. Pardon arkadaşlar. Neyse sağlık olsun. Gülücük. Bunun yerini unutmadım. Devam ki. Bu videodan sonra Clash Royale gelebilir. Clash of Clans gelebilir. Among Us gelebilir. Bildiğiniz üzere Among Us'ı bir yıldan fazla çekmiyorum. Yükleyebilirim. Ama eskiden daha güzel. Belki yüklemeyebilirim de. Sizin kararınız arkadaşlar. Yorumlara hangi oyunu yazayım yani. Hangi oyunu oynayacağımı yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ben de oynarım. Bu arada daha 8 rütbedeyim. Niye adamlar ölmüyor lan? Öldür lan şunu. Ha, öldü tamam. Öldü öldü. Grom abimiz öldür. Grom gel lan buraya. O yakından bir şey yapamaz. Gel. Adamlar var ya eskiden biz arkadaşlar bilen bilir. Otlar bilir yani eskiler. 2-3 yıl önce oynuyorduk. Bir rütbedeyken adamlar yani APK gibiydi. Hiç gram oynamıyordu. Biz de kesiyorduk yani. Neyse arkadaşlar ben gazı öleceğim. Ben bir kaçayım şuradan. Grom'a vurdu. Grom. Abi sakin ya. Biliyor musunuz ben bu haritayı hiç sevmiyorum. Vallahi arkadaşlar hiç sevmiyorum ya. YBC mi lan orada? YBC. Aa YBC çıktı önümüze. Bot gibi oynuyorsun YBC ya. O ben mi öldürdüm lan? Gazı öldü galiba. Suki. Suki. <laughs> YBC takım olabiliriz kardeşim. Takım takım. Takım olalım ya. Değil mi arkadaşlar? Takım reis. Bak Lola'ya bak ya.
Hadi öldür şunu. Adam YBJ'yi öldürdü. Vay delikanlı gönlüm vay. YBJ'den de üstün. Bu adamdan da üstün. Win aldım arkadaşlar. Bir dakika, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim, gördüğünüz gibi Leon'umla beraber win almıştım biliyorsunuz ki. Devam edelim arkadaşlar maçımıza. Enerji oldum ha. <laughs> Maçımıza devam ederken bir daha bir istekte bulunayım. Arkadaşlar yani 2,5 aydır video yapmıyorum, hepinizden özür dilerim. Bunu söylemek için dedim. He, like ve abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Oha, iki tane adam öldü lan. Griff de öldü. Griff Griff'i öldürdü. Kardeş kardeşini keser mi be? Kesermiş. Griff o kardeşini kestiği için o da öldü. Allah görüyor işte. Allah görüyor. <laughs> Max. Oğlum bunlar niye hep kardeşlerini öldürüyor? Bak Supercell'i öldürmüş. Supercell öldüyse oyun da biter. <laughs> 150-200 milyon yüklenen oyun kapanacak. Kapatılmaz ki. Mesela arkadaşlar bir oyun yaptınız. Ve bayağı bir kişi yükledi. Yani ne desem 100 milyon, 200 milyon kişi yükledi. Siz oyunu kapatır mıydınız yani 10-20 yıl olsa bile? Ben kapatmazdım abi. Supercell var ya, Supercell. <laughs> Neyse. Supercell bana bir daha efsane çıkartırsan çok sevinirim. Şey abi ben Sandy değil de ne desem. Arkadaşlar efsanevi unuttum, yemin ederim ya, kafam gitti. Ne lan? Spike var. Amber var. Leon da var. Sandy yok. Neyse arkadaşlar boş verin ya. He, Crow, Crow. Crow yes. Beni ne yaptınız? Arkadaşlar yazıklar olsun. Yazıklar olsun hemşerim. Ne oynayalım? Edgar oynayak mı? Edgar dayı. Gel bakayım. Yani siz yokken video çekmeyin arkadaşlar. 3-4 tane karakter çıkardım. Bunun şerefine bir like atın be kardeşim. Bir like bile beni sevindiriyor biliyor musunuz? Bir like. Siz yeter ki bir tane bile olsa like atın. İstiyorum arkadaşlar. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Gel bakayım. Abi nereye kaçıyorsun ya? Nereye kaçıyorsun kardeşim? Gel öldürem işte seni.
Ya boş yapma. Adam çok boş yapıyor be kardeşim. Öleceğim. Allah! Lan! Kaç oğlum kaç. Arkadaşlar ben aksesuara bakmadan teli uçtum. <laughs> O aksesuarı sayesinde kurtuldum ha. Zaten ultim de olacaktı da arkadaşlar. 2 saniye bile dayanamazdım yani, öyle düşünün. El Primo var, 9000 canlı abimiz. Biz onu nasıl öldürelim şimdi? Neyse arkadaşlar. Biz Brock'a odaklanalım. Brock. Gel oğlum. Bak şu an vurdun kanka. Arkadaşlar bakın şu an vurdu. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi 8 bit ile Max. He ben 20 rütbeyim ya, o yüzden ölmüyorlar. Şimdi anladım lan. Biri gidecek. Hadi lan Brock. Aksesuarımı doldurdum. Brock'a doğru gidiyordum Brock. Brock abi. Abi be. Aynen öyle. Aynen öyle bebeğim. Ben bu Brock'a gıcık oldum, bak nasıl kaçıyor. Pen var. Öldür onu. Adamsın sen ya. Allah ne verdiyse arkadaşlar. Allah Allah Allah. Geber lan. Üçüncü olduk be. Adam beni önce öldürdü çünkü. Sağlık olsun. Sağlık olsun arkadaşlar. Diğer videomuzda da 21.000 kupa oldum diye video gelebilir. Son olarak Tera oynayacaktık değil mi? Tera, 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 Tera. Bayağıdır oynamıyorum ya. Özlemişim abi. Cidden. Siz de Tara'yı seviyorsanız yorumlara yani deyin Tara'yı seviyorum abi deyin. Yorum yazmayı unutmayın ya da. Abone olun, ben anlarım. Like atın. Bir de kim olduğunuzu anlarım kankiler. Yorum yazarsınız. Seviyorum sizi. Neyse biz videomuza devam edelim. Aa kanka. Orada Tera ile hiçbir şey yapmadım. Farkında mısınız? Bir adamı kesem lan, bir dur IQ. 3 vuruş dönüyor mu zaten? Bir sakin ol reis. Koşun aslanlarım. Koşun. Oh be. Kill kestim oğlum. Sprout ne yapıyorsun? Bak bak. İzle kardeşim. İzle. Arkadaşlar böyle devam edelim.
Hemen öldürelim arkadaşlar adamı. Hadi bakalım. Bu arada ses açayım. Ölüyorum lan. Vur ona. Vur Nani. Carl vurdu sana lan Carl. Abi Carl he adam attılar attılar. Carl atar atar. Ve gol attık arkadaşlar. Bu kadar basit miydi ya? Yes. Nani olsaydı falan atamazdık Leon olsaydı arkadaşlar. Ama attık neyse ki. Sağlık olsun. Lan ne vuruyorsun bana lan? Arkadaşlar artist olmuş da şu tuvaleti yıkayayım da ben bir dur. Taret sakin ol reis. Taret öldürecek beni oğlum ya. Gitsi. Koşun aslanlarım. Sprout. Sprout. Yaktın beni Sprout. Bak şu an vurdun kanka. Bak şu an vurdun kanka. Son aksımı bastım dermişim. Geber lan. Al kanka. Hadi. Yes be. Orada bir oyun durdu da arkadaşlar. Yes be. İşte bu. Neyse arkadaşlar, şunu açalım bir dakika. Büyük kutudan ne çıkacak acaba? Büyük kutum lan. Aynen. Hadi hadi 30-40 altın yaz. Hadi be. Neyse arkadaşlar sağlık olsun. Bu videoda hem Brawl Stars çektim. Hem de arkadaşlar büyük kutu açtım. Bu videoya like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.